Arkadaşlar hepinize merhaba. İlk videomda söylemiştim, taş açma videosu yapacağım demiştim Perşembe günü. Bugün taşlarım geldi. Çok şükür. 10 tane mavi, 2 tane mor, 2 tane sarı açacağız. İnşallah sizin şansınıza güzel karakterler almayı planlıyorum desem de benim planımdan olacak iş değil o. Şimdi biraz saçmaladım burada. Kabul ediyorum bunu. Ama bu videonun ve sizin şansınıza güvendiğim için özellikle bunu video çekmek istedim. İnşallah bir tane vezir atar ya. Ne olur videoyu izlerken siz de dua edin de belki sizin olmamış dualarınız kabul olur. Vezir falan atar, madam atar, ne bileyim kusurlu atar. Da pişman olmam yani. Şimdi yavaş yavaş taşları açmaya başlayalım ama öncesinde ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben taşları açmadan önce kendi kendime bir totem yaptım. Taşlarımın tamamını Kanal 60'ta açıyorum Tokat'ta olduğum için. Ve bana uğurlu geliyor. Şimdi açık konuşayım. Hesabımdaki efsanevi karakterlerin neredeyse yarısından çoğunu Kanal 60'tan aldım ben. O yüzden Kanal 60'ta bir totem yaptım. O totemle ilerliyorum ama bu totemin garantilik payı yok arkadaşlar. Hatta hiç yok. Tamamen kendi ürettiğim zırvalık yani bu. Hiçbir şekilde gerçeklik payı yok. Yine de benim kendi yapmış olduğum totem olduğu için tutturdum gidiyorum, bir düzen diyeyim yani. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Şimdi bir şu 6 tane yeşil açayım. Bakalım. Hatta bunlara bakmaya bile gerek yok. Niye bakıyorum bunlara ben ya? Neyse şu 6 tane yeşil açayım da totemimi devam ettireyim ben. 3, 2. Şimdi mavileri yalnız arkadaşlar ben toplu açmayacağım. Toplu taş açmayı sevmiyorum ben. Toplu taş açmak yerine yavaş yavaş birer birer açıyorum. Daha heyecanlı oluyor öyle. O yüzden mavilere geçince teker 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 açacağız. Evet, şimdi büyük zaman geldi. Bir onlu açayım şöyle yeşili. Başlangıç yapalım. Evet şimdi haydi bismillah. Gereksiz geç. Cüce geldi. Ya ben bu cücelerden kurtulamıyorum ya. Her taş açmamda mutlaka cüce geliyor bana ya. Geç. Yemedi yine. Hospitalye. Abi de daha açayım. 5 tane kalsın. Sonra yine yeşil açacağım. Geç. Evet yeşil bir onu daha. Aa, yuva kalmamış. Hemen şuradan yükseltme yapalım bari.
Şu 1. Şu 2. Şu 3. Yani normalde bunları yemlemiyorum arkadaşlar. Nadirleri şey yapıyorum ama hani video çektiğim için şey yapmak istemiyorum. Direkt yer açmak istiyorum. O yüzden hiç uğraşmayayım. Ben ne dedim biraz önce ya? Nadirleri mi yemliyorum dedim. Yanlış söyledim. Nadirleri yemlemiyorum. Sıra dışıları yemliyorum ve yaygınları yemliyorum. Ama sıra dışıları 20 yapıp yaygınları sıra dışılar için yemliyorum. Öyle söyleyeyim. Sıra dışıları da nadirler için yemliyorum. Nadirlere de epikler için yemliyorum. Öyle bir saçma sapan düzen tutturdum kendi hesabımda. Benim için daha kolay oluyor. Yani daha kolayıma gidiyor. O yüzden öyle işler yapıyorum yani. Yani. Bunları da açalım da yer. Var mı şöyle 6 level birimi? Şunu hemen uğraşmayalım. Şöyle biraz gidin aradan çıkın siz. Şöyle 10 yaptık bunu. Hadi sen de yükseltek hazır yeri gelmişken. Kaç tane oldu? Sanırım bayağı yer açıldı ya. Bakalım mahzende ne kadar yer var? 95. İyi, tamam. 35 kişilik yer var. Şimdi şöyle bir onu daha açalım. Şaşırdım zaten nadir gelse buradan. Neyse hadi bakalım. Bu 5 tane maviden umutluyum ben. Yine cüce geldi, geç. Aha, epik. Ne geldi lan? Allah senin cezanı vermeye zaten vardı şef Temile ya. Aman. Ya ben cidden şanssızım ya. Bu aralar şansım yok benim arkadaşlar. Bilmiyorum niye. Ama yani ben de çözemedim. Niye böyle oldu? Bir aralar bayağı şanslıydım. Yani açtığım her taştan güzel karakter geliyordu ama bu aralar şansım döndü sanırım. Birinin bedduasını mı aldık? Ne yaptık ya? Arkadaşlar aranızda beddua eden varsa lütfen yani ayıp oluyor. Yani niye beddua ediyorsunuz boşu boşuna? Gerek yok yani. Yani ne güzel efsanevilerimi alıyordum ben. Epiklerimi alıyordum. Yani çok gereksiz oldu bu ya. Neyse. Hadi bakalım son iki mavi kaldı. Ay vay vay.
Geç. Ne gelmiş? Geç. Çöp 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 üstüne çöp attım abiler ya. Boşu boşuna mavi açmış olduk. Aha bir epik daha geldi lan. Geç, vardı zaten Julie. Evet, şimdi işin püf noktasına geldik arkadaşlar. Hiçliklerden madam istiyorum. Ciddi manada aşırı derecede istiyorum madam, çünkü aşırı derecede ihtiyacım var. Ya Allah bismillah diyelim ve hiçliğin birini açalım bakalım. Hadi be, hadi be, Allah senin cızırtını vermiyor. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Hadi oğlum ya, hadi bir madam ya. Allah'ım, Allah'ım, geliyorum. Umbral vardı bende. <laughs> Bir an sevindim arkadaşlar ama Umbral var bende ya. Ama güzel karakter yani Umbral, eğer çıkarsa kesinlikle yemlemeyin. Kesinlikle bir an önce 60 level 6 mor yıldız yapın yani. Çok sağlam karakterdir Umbral. Neyse. Evet, kutsal parçalara geçelim artık. Şimdi iki tane kutsal parça. Madam şansımızı zaten kaybettik. İsarlara kaldı. İnşallah bir vezir gelir ya. Bakalım. Hadi hayırlısı bakalım. Ya Allah. Ya <laughs> şaka mı bu ya? Arkadaşlar niye böyle oldu bu? Allah Allah. Ya son bir taşım kaldı ya. Ne olursun hadi oyun. Ya bu Palladium benimle dalga geçiyor bu ara arkadaşlar. Yok gelmedi. Oley be. Oley be. Arkadaşlar kraliyet muhafızına aşırı derecede ihtiyacım vardı. Kraliyet muhafızım yoktu. Yani buna da çok sevindim. Gerçekten çok sevindim buna. Allah'ım inanamıyorum. Yani vezir almış kadar sevindim arkadaşlar. Şu an zindanlarım çünkü iyi değildi. Özellikle örümcekle aşırı takılıyordum. Örümcekle takıldığım için de yargı çalamıyordum. Ama muhafızın geldiği bana çok çok iyi oldu. Artık örümcekle çok rahat edeceğim diyebilirim arkadaşlar. Ya bu da sizin şansınız oldu diyeyim. Gerçekten çok ihtiyacım vardı ya şeye, kraliyet muhafızına. Yani kraliyet muhafızının bu max HP'ye göre vurması, rakibin max HP'si ve kendisinin atağına göre vurması yani bosslarda aşırı derecede fark ediyor. Örümcekte özellikle. Ya, Clan Boss'ta falan kullanmanızı tavsiye etmem. Yani örümcekteki gibi çalışmıyor bu işleyiş. Ama ciddi manada yani kraliyet muhafızına ihtiyacım vardı arkadaşlar. Sizin şansınıza yine çok teşekkür ediyorum sizlere. Şansınıza yine ihtiyacım olan bir karakter çıktı. Ya gerçekten sevindim şu an, sevinçten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ama iyi oldu. Yani açtığım taşlara değdi. Hiç sıkıntı yok. Yani vezir almasak da muhafız almam beni çok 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 mutlu etti. Yine böyle taşlarım birikti. Normalde taş biriktirmiyorum ama video çekmek için taş biriktireceğim bundan sonra. Taşlarım biriktikçe yine böyle taş açma videoları çekeceğim ama dediğim gibi hani her 2x'te her 10x'te çekmeyeceğim bunu. Sadece ihtiyacım olan karakterlere etkinlik geldiği zaman, taş açma etkinliği geldiği zamanlarda çekeceğim. Ki ihtiyacım olan bayağı karakter var aslında. Ama şimdi kraliyet muhafızına çok sevindim ama gerçekten bir vezir veya madam atsaydı daha da çok mutlu olurdum. Şimdi açık konuşayım. Ama muhafaza da gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü muhafızım yoktu. İki tane soğuk kalbim var ama muhafızım yoktu. Şimdi soğuk kalplerin yanına muhafız çok çok iyi geldi. Arkadaşlar neyse, videoyu burada sonlandıralım artık, diyecek bir şey bulamıyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın lütfen. Ne kadar beni izlerseniz, abone olursanız bana o kadar çok sıklıkla video atmaya çalışacağım. O kadar daha fazla bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Hani amacım gerçekten oyunu bilmeyen arkadaşlarım veya yanlış bilen arkadaşların doğru manada ilerleyebilmelerini sağlamak, doğru doğru işler yapmalarını sağlamak. Yani hepimiz şurada kendi aramızda çatışma yaşıyoruz ama ben bunu istemiyorum. Gerçekten herkesin ilerlemesini istiyorum. Herkesin gelişmesini istiyorum. Çünkü bizim yabancı yayıncılardan ya da yabancı oyunculardan hiçbir farkımız yok. Aksine bizim onlardan daha üstün olmamız lazım. Daha gelişmiş olmamız lazım. Ben her zaman bu görüşteyim. O yüzden herkese elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Yardım ihtiyacı olan varsa zaten videonun altında bana ulaşabilecekleri linkleri ekleyeceğim. O linklerden bana ulaşabilirler. Yardım isteklerini kesinlikle geri çevirmem yani. Bugüne kadar kimseninkini çevirmediğim gibi onlarınkini de çevirmem. Kanalıma abone olmayı, tekrardan like atmayı, yorum yapmayı unutmayın, beni takip etmeyi arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.